Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Sarı lacivert. Ben Galatasaraylıyım. Olabilir. Ama kıyafetlerimi sarı kırmızı giymiyorum. Neden? Çünkü kıyafet olarak bir erkeğe yakışmıyor. Bir hanımefendi sarı kırmızı giyebilir. Çok da yakışır. Ama erkeğe nedense sarı kırmızı kıyafet yakışmıyor. Ya da ben yakıştıramıyorum. Bilmiyorum. Onun için sarı kırmızı kıyafetim hiç yok. Ancak siyah beyaz ve sarı lacivert kıyafet giymeyi çok seviyorum. Bu demektir ki Fenerbahçe'yi ve Beşiktaş'ı da Galatasaray'a kadar değilse bile Galatasaray'a yakın seviyorum. Neden? Çünkü Beşiktaş ve Fenerbahçe olmazsa Galatasaray olmaz. Çünkü onlar bizim rakiplerimiz, düşmanlarımız değil. Rakipleriniz olmazsa siz de olmazsınız. Ama düşmanlarınız olmazsa siz daha güçlü bir şekilde olursunuz. Düşmanınız olmaktan vazgeçenler de çok daha güçlü olurlar. Spor savaş değildir. Spor dostluktur, kardeşliktir. Şu andaki Fenerbahçeli kıyafetimden çok büyük keyif alıyorum. İçlerinizde beğenmeyenleriniz mutlaka vardır. Olabilir canlarım. Zevkler ve renkler tartışılmaz diyerek yetiştirildik bizler. Bizim ailemizde öyleydi. Herkes bir diğeri gibi düşünmek zorunda değildi. Onun için benim babacığım Demokrat Partiliydi. Öyle anlatırdılar yani bize. Biz öyle büyümüştük. O nedenle de 27 Mayıs askeri darbesi yapıldığında ve bir hafta sonra babacığımı alıp götürdüklerinde inzibat ve polisler tabii ki çok üzülmüştük. Demokrasi, demokrat ne demek tam olarak biliyordum dersem çok büyük yalan söylerim. Bilmiyordum ama üzülmüştüm. Neden aldılar götürdüler babacığımı diye. Sonra da bu küçük çocukluğumun ve sonra pek katılmadığım, bir defa katıldığım daha doğrusu anarşik olayımı gerçekleştirmiştim. Bilenler biliyor, şimdinin konusu değil. Daha yine ileride bir vakit fırsat bulursam anlatırım canlarım. Biliyorsunuz, yakın tarihte çok önemli olaylar yaşadık. Şu anda pek çoğunuz, beni izleyenleriniz bakıyorum tabii, analiz raporlarına bakıyorum. Çok memnunum hayatımdan. Yani kanalımızı izleyenlerin yaklaşık %65'i 25 ile 45 yaş arasında. Evet, %65'i 25 ile 45 yaş arasında. Bu benim için çok güzel bir şey. Efendim 45 yaşındakiler sonralar güzel değil mi? Olur mu? Onlar da çok güzel bir şey. Onlardan da ben bana yönelttiği eleştirilerle çok şey öğreniyorum, bilgi sahibi oluyorum. Ama benim söylemek istediğim şu: 25 yaşla 45 yaş arasındakilerin, bilhassa 25 yaşında 35 yaş arasında olanları Erdoğan hükümetlerinin neler yaşadığını, neler yaşattığını bilmezler. 2007 seçimlerine giderken Mehmet Ağar Doğru Yol Parti Genel Başkanı'ydı. Erkan Mumcu da Anavatan Partisi Genel Başkanı'ydı. Hem de Adalet ve Kalkınma Partisi'nde Turizm Kültür Bakanlığı'ndan istifa edip Anavatan Parti'nin genel başkanlığını kabul etmişti. Bu iki genel başkan, ikisi de harika bir uzlaşma örneği göstererek Demokrat Parti çatısı altında partilerini birleştirdiler. Seçime gireceklerdi ve girecekleri seçimde belki yine AKP birinci parti olacaktı ama Demokrat Parti'nin Baykal'ın genel başkanlığındaki CHP'den de daha fazla oy alacağı neredeyse kesin gibiydi. Yani meclis 3 partili olacak ve bir de yine asgari 40 ile 50 arasında Kürt siyasi hareketinin milletvekillerinden oluşacaktı. Ama bu ne demekti biliyor musunuz canlarım? Genel başkanlığı döneminde Düzova'da siyaset diye bir açıklama yapan Mehmet Ağar ile Avrupa Birliği'nin yolu Diyarbakır'dan geçer diyen Erkan Mumcu'nun birlikte kurdukları o siyasi partinin belki de CHP ve hatta Kürt siyasi hareketinden de 3-4 bakan alarak hükümet kurmaları demekti. Yıl 2007 idi henüz daha. 2007 idi yıl. Hatırlayın. Ve canlarım şunu kabul edin, ne olursunuz kabul edin. Bakınız durum tespitleri, gerçekler başkadır, temenniler başkadır. Kaldı ki ben Kürt siyasi hareketinden siyaset yapılmasını temenni edenlerden de biriyim ayrıca. Unutmayalım ki o seçimlere Demokrat Parti girse idi Türkiye bugün ondan sonraki bilhassa 2013'ten sonra yaşadıklarını yaşamayacaktı. Her şey bana göre bugünkünden çok daha iyi olacaktı. Ama Erkan Mumcu'nun Avrupa Birliği'nin yolu Diyarbakır'dan geçer söylemiyle Mehmet Ağar'ın Düzova'da siyaset söyleminden ürken iyi saatte olsunlar onları birbirlerine düşürdüler. Bilerek, kasten, nifak sokarak başka şeylere girmek istemem çünkü elimde belge yok. Elimde belge olsa o ağızlarına tükürürüm ikisinin de. Ama öyle bir şey bilmiyorum. Ama tamamen birbirlerine düşürerek o ikisi de o nifaklara kanarak ve aralarında kompleks yaparak partiyi hem de milletvekilleri listesi, aday listesi Yüksek Seçim Kurulu'na gitmek üzereyken, yoldayken çevrildi ve seçimlere girmediler canlarım. Yani demokratik siyaset yapacağından 100.000 kere emin olduğumuz Demokrat Parti'nin yerine demokratik siyasetin kenarından, ucundan, köşesinden geçmemiş MHP'yi meclise itelediler. Adeta itelediler. Çünkü Demokrat Parti meclise girseydi MHP barajı yine aşamayacaktı. Ve yine meclise giremeyecekti. Yani bu iyi saatte olsunlar. Bu kendilerine derin devlet denilen derin çete Türkiye'ye çok zarar verdi. Çok. Hala onlardan kurtulamadığımızı zaman zaman zannediyorum ve korkuyorum. Neden korkuyorum? Çünkü yıllar önce İYİ Parti kurulurken daha söylemiştim. Canlarım, 2007'de oynanan oyun, yani MHP'yi meclisin içine atıp Demokrat Parti'yi dışarıda bırakan ve Kürt siyasi hareketinin partileşmesinin önüne geçen iyi saatte olsunlar, ilerleyen yıllarda ne yaptılar biliyorsunuz değil mi? Önce Devlet Bahçeli'yi Recep Tayyip Erdoğan'ın koltuk altına soktular. Oysa bizim AKP tarihinde, AKP'nin iktidar tarihinde Recep Tayyip Erdoğan'a ve AKP'ye Devlet Bahçeli'den daha ağır hakaret eden hiç kimse çıkmadı. Benim AKP Genel Başkanı hakaret ettiğim iddiasıyla yargılandığım sözcükler, cümleler hiçbirisi Bahçeli'nin Erdoğan'a ettiği hakaretlerin %1'i kadar olamaz. %1'i kadar olamaz. İşte o Bahçeli'yi Erdoğan'ın yerine koydular. Neden? Erdoğan HDP ile yeniden bir kez daha barış masası kurmasın. HDP ile siyasi iletişimden vazgeçsin diye kurdular. Yani HDP'yi yalnızlaştırmak için Devlet Bahçeli'yi Erdoğan'ın koltuk altına koydular. Yetmedi. Neden yetmedi? Bu sefer CHP'nin içindeki demokratik kesim, demokrat milletvekilleri, gerçekten sol hümanizmaya saygısı olan milletvekilleri HDP ile yakınlık kurmak istediler. İyi saatte olsunlar, eyvah dediler. Biz bir tarafı kurtarırken diğer tarafı boş bıraktık. Ne yapalım? O zaman MHP'nin içinden bizimle çalışabilecek olanlarını kurtaralım, deve dişi gibi olanlarını kurtaralım, onlara ayrı bir parti kurduralım. O parti de Merkez Parti gibi davransın. Yani eskinin Anavatan Partisi, Doğru Yol Partisi gibi davransın dediler ve İYİ Parti'yi kurdular. Bunlar bana göre. Bu konuda bir bilgim yok ama o zamanlar da söyledim. Yani İYİ Parti kurulurken de bunları anlattım. Bilenler var mı bilmiyorum, hatırlayanlar var mı? Hayır, o zamanlar YouTube videolarım daha henüz çekmiyordum. Ama yazılarım vardır. Ve İYİ Parti'yi sırf CHP ile HDP yakınlaşmasını engellemek için kurdurdular. Başka? MHP geliyor geliyor artık %12'de tıkanıyordu. Hadi bilemediniz en çok %13. Ama 13'ü bir türlü geçemiyordu. Öyle bir iş yapalım ki dediler. Kuracağımız yeni parti MHP ile eşdeğer olsun ama kamuoyu onun MHP'nin avatarı olduğunu bilmesin. Zannetsinler ki hakikaten bu parti merkez sağ parti. Demokrat canım bu parti. Ha, eski Demokrat Parti'nin devamı bile dedirtiriz dediler. Ne olacaktı o zaman? İşte o partiye %12-13 oy aldırıp MHP'den Bir kısmını aşağı çekip MHP'de 8 onlarda dolaşacak ve yeni kurulan partiyle, İYİ Parti ile beraber MHP'nin toplam oyları %20'yi aşacaktı. Kafalarındaki hesap buydu. Bakın tekrarlıyorum, bildiğim için söylemiyordum. Ama siyasi kafam, siyasi deneyimlerim ve siyasi eğitimim bunun böyle olması gerektiğini bana anlatıyordu. Kusura bakmayın. Zaman zaman Meral Akşener'i çok ağır eleştirdiysem hep bu nedenlerle eleştirdim. Çok üzüldüm. Sevgilim de üzülüyordu. Ya sen onu çok seversin diyordu. Seni de çok seviyorum diyordum. Sen de beni çok seviyorsun sevgilim. Ama yeri geldiğinde sen beni eleştirmiyor musun? E tabii ama falan böyle. Ben de onu eleştiriyorum. Çocuklarımı da eleştiriyorum. Elbette. Ama çocuklarıma düşman değilim. Çocuklarım da bana düşman değil. Hele sevgilim bana niye düşman olsun? Ya da ben sevgilim beni eleştirdi diye niye ona düşman olayım? Aramız belki de dünyanın en iyi çiftlerinden biriyiz. Nazar değmesin, tık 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 mıydı? Yani sözümün özü Meral Akşener'i eleştirmek istemediğim halde geçmişteki tespitlerim, tahminlerim doğru çıktığını gördükçe eleştirme ihtiyacını hissediyordum. Amacım onu uyarmaktı. Dün verdiğim örnekte olduğu gibi Meral koltukta oturuyordu, şoför koltuğunda. Otobüste olanlar bizlerdik. Uyuduğunu görüyordum, sarsıyordum uyanması için. Bence galiba iyi oldu. Fatih Altaylı ile yaptığı konuşmada çok güzel şeyler söyledi. Çok. Ama iki şey var ki ben bir türlü halen Meral'e olan güvenimi tam olarak yerli yerine oturtamıyorum. Açık söyleyeyim, endişeliyim. İnşallah yanılırım, inşallah yanılacağım. Meral Akşener bu işi sonuna kadar doğru bir şekilde ve bir daha kavga etmeden çıkaracak, götürecek. Çünkü ne dedi Fatih Altaylı'ya? Çok tatlı bir şekilde gülümseyerek, hatta güzel de bir kahkaha atarak söyledi. Evet dedi, size çok acı çektirdim sizlere dedi. 4 gün ama merak etmeyin dedi. Bundan sonra olmayacak dedi. Bu güzel bir şey. Bu güzel bir öz eleştiri. İnsan yanlışını kabul ederse inanırım ki bir daha yapmaz. Yanlışı tekrar tekrar yapanlar yanlışını kabul etmeyenlerdir. Erdoğan. Erdoğan yanlışını kabul etmeyen birisi. Aldatıldığını kabul ediyor. Aldatılmayı kabul ediyor. Çünkü Peygamber Efendimizin hadislerinde varmış öyle. Aldatan tehlikelidir, aldatılan değil dermiş. Ben bilmiyorum, o kadar dini konularda bilgim yok. Ama ben Erdoğan'ın aldatılan olmasını da istemem, aldatan da olmasını istemem. Ama bir şeyi çok isterim ki yanlışında ısrar etmesin. Türkiye'yi ekonomisini bu duruma getiren Erdoğan'ın yanlışlarındaki ısrarlarıdır. Neyse, şimdi canlarım, Meral Akşener Fatih Altaylı ile yaptığı konuşmada Kemal Bey HDP ile görüşebilir. Bizim açımızdan hiçbir sakıncası yok ama dedikten sonra onlardan gelecek talebi masaya taşımasın. Şimdi bakın canlar. HDP ile görüşebilir. Dedin, kal orada Meral. Kal be kardeşim orada. Ondan sonraki cümle o kadar gereksiz ki. Yani ondan sonraki cümle şu manaya geliyor. HDP çok tehlikeli bir parti. Onların teklifleri bile masaya gelse masa kirlenir. Sen şimdi onlardan kirli teklifi getirecek Cumhurbaşkanı'nı, adayını kendi seçmenlerinin karşısında iki paralık ediyorsun. Bu demektir ki İYİ Partili seçmenler. Ben bakmayın buraya hatır için döndüm geriye ama bir proje için döndüm geriye. Sakın bu Kemal Bey'e oy vermeyin. Bu Kemal Bey kirli HDP'lilerle görüşüyor. Bakın onun için onlardan gelecek olan kirli talepleri kabul etmeyeceğim. E kardeşim kabul etmeyeceksen o zaman görüş kurma konusunda da hiç konuşma. Ya da madem HDP ile Kemal Bey'in görüşmesinin bizim açımızdan hiç sakıncası yok dedin, o ikinci cümleyi kurma kardeşim. Aa, yapma Meral ya. Sonra da bana kızıyor, biliyorum kızdığını, çok iyi biliyorum kızdığını. Eş dost geliyor haberler bana. Abi yapma ya. Ya niye yapmayın çocuklar diyorum ya. Ya siz kardeşinizi, çocuğunuzu, oğlunuzu, kızınızı, damadınızı, gelininizi, sevdiğiniz birini yanlış yaparken gördüğünüzde ya kalbi kırılmasın diye susuyor musunuz? Ya ama bu ona benzemez. Ya bu ona benzemez ne demek ya? Bu aynen o demek. Ben Meral Akşener'i seviyorum. O benim kız kardeşim. Ama kız kardeşlerimi nasıl eleştiriyorsam Meral Akşener'i de öyle eleştiriyorum. Bakın söz verdim eleştirmeyeceğim diye ama Fatih Altaylı ile çıktığı programdaki o bütün mükemmel konuşmalarını iki cümleyle kırdı geçti attı. Olmamalıydı. Oldu. Olmamalıydı canlarım. Bundan sonra olur mu? İnşallah olmaz. Temenni ederim olmaz. Yani Erkan Mumcu ile Mehmet Ağar'ın arasına nifak sokanlar, sırf AKP iktidarının devamı için nifak sokanlar ama yanına da bu sefer CHP ile ikisinin arasına da MHP'yi koyanlar, daha sonra MHP'yi Erdoğan'ın yanına monte ederken CHP HDP'sinin önüne geçebilmek için, HDP uzlaşmasının önüne geçebilmek için Meral Akşener ve arkadaşlarına parti kurdurup bu sefer de İYİ Parti'yi CHP'nin yanına monte edenler her türlü kötülüğü yapabilirler Türkiye'ye. Oysa Türkiye'nin bundan sonra kavgaya tahammülü yok. Kavgasız, gürültüsüz, dostluk içinde. Kemal Bey herkesle görüşecek. Herkesle, hatta gerekiyorsa kabul ederse Devlet Bahçeli'yle de görüşecek. Kesinlikle. Efendim Muharrem İnce öyle yapmış böyle yapmış. Ya geçin gidin bırakın. Bırakın bunları ya.
Şu anda Türkiye Değişim Partisi de, Memleket Partisi de, hatta Ümit Özdağ'ın partisi de ve tabii ki emeğin temsil eden partilerde ve ille de HDP'de. Bütün bunlarla Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu sohbetler etmeli, görüşmeli. Çok neşeli ortamda geçen sohbetler kameralarla kaydedilip kamuoyuyla paylaşılmalı. Meral Akşener de bundan sonra HDP ile ilgili tek bir cümle bile konuşmamalı. Geçti gitti o. Bırak, masaya bir şey gelirse herkes duymak zorunda değil. Oturursunuz masada tartışırsınız kardeşim. Pencereyi açıp da bu Kemal var ya bu Kemal, bizim masaya HDP'den yine bir takım teklifler getirdi demenin ne alemi var ya? Ne alemi var ya? Bazen kan kussanız bile kızılcık şerbeti içtim demek zorunda kalırsınız. Değil mi sevgili Meral? Yani sen tarihçisin ya, strateji bilmen lazım. Canlarım, neydi? Murat Girayhan mıydı? Tatarların, Kazakların komutanı, prensi. İkinci Viyana Savaşı'nı biz neden kaybettik biliyor musunuz? Şimdi uzatmayacağım ama lütfen bulun okuyun. Evet. Yanımızdaki komutan, yani Tuna Nehri'nin bu tarafına Lehistan askerlerinin ordularının geçmesini önlemekle görevlendirilmiş ve Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'ya bağlılık yemin etmiş olan Murat Girayhan ufacık bir şeye kızdı, sözde kızdı ki değil. Esas gerçek tarihe göre Viyana'dan, Avusturyalılardan acayip paralar aldı. Bir dakikada satıverdi Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'yı. Boşalttı savunmayı. Leh orduları Tuna'yı geçtiler. Çanımıza tıkadılar. Aman Meral ve İYİ Parti. Aman aman aman. Ya dönün geriye, geçin gidin Tayyip Bey'in yanına ya da sakın ola seçime kadar samimiyetle çalışalım. Rejim gidiyor, rejim. Sistem gitsin, sisteme hiçbir şey olmaz. Ne alacak sisteme? Ekonomiye biraz zarar verir o kadar. Ama rejim gitti mi? Ülke gider, ülke. Ya canlarım, onun için ben rejim rejim deyip duruyorum. Ve hepinizi çok seviyorum. Lütfen bütün anlattıklarım sizde asla moral bozukluğu yaşatmasın. Göreceksiniz her şey çok güzel olacak. Nereden biliyorum? Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı talebinin kabul edilmesinden biliyorum. Göreceksiniz. Ya yazın bir tarafa lütfen ya. Her şey çok güzel olacak. Yeter ki tahammüllü olun. Hepinizi tekrar tekrar gözlerinizden sevgiyle öpüyorum. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.